Gedson'la ilgili hani çok böyle konuşuluyor zaman zaman. Her hafta yeni bir gündem oluyor. Hani gelmeme ihtimali var mı yok mu diye. Ya Beşiktaş'ın kontratlı futbolcusu bu sezon itibariyle bir ay sonra devreye girecek olan bir kontrat.
Evet.
Bir ay bile değil yani. Kaç? Yedisi kaç oldu bugün? 9 mu oldu?
9. Haziran 1'de Beşiktaş.
9'u oldu. Ayın 31'i 30'unda 31'inde devreye girecek olan bir kontrat. Yani bu Gedson seneye Beşiktaş'ta yok demek bile enteresan yani. Öyle bir durum yok yani.
Güzel.
Ne diyordun?
Mehmet Mani sormuş. Omar Gonzalez transferi ne durumda?
Duymadım ben öyle bir futbolcu.
Ben de ilk defa duydum.
Bilmiyorum. Bilmiyorum yani.
Sörloth'a dair soru var. Sörloth transferi ne durumda?
Sörloth transferi halen Beşiktaş bir sezonu bitirmenin derdinde. Bir Leipzig gelecek olan teklifleri değerlendirmenin derdinde. Oyuncunun ben Türkiye'ye gelme noktasında sıcak olduğunu defalarca söylüyoruz zaten. Şu an üzerine koyabileceğim, yeni bir habermiş gibi lanse edebileceğim bir durum yok Sörloth'ta. Beşiktaş bekliyor şu an. Bir lig Beşiktaş o kadar şeyle uğraşıyor ki yani şu an bir transferi yani o kadar bir sezon bitirmenin derdinde Beşiktaş. Dün özelinde, bugün özelinde konuşmamı yani Emirhan diye bir gerçek var. Ben harika bir futbolcuya ya ben dün Emirhan'ı topla buluştuğu anda yaptıklarını, Emirhan'ın 3-4 tane santraforları gol pozisyonuna sokan oyun toplarını, paslarını gördüğümde ben Mert Hakan, Gustavo ikilisine karşı oyun ağırlığını koyan bir Emirhan'ı gördüğümde
Çok güzel futbolcu. Evet, öyleydi.
hayran kaldım. Ve Emirhan daha 17 yaşında. Yani Emirhan böyle uzun bir süre geçsin, 5 yıl geçsin, Emirhan daha 22 yaşında olmuş oluyor. Bak 5 yıl geçiyor, Emirhan daha 22 yaşında olmuş oluyor.
<chuckles>
Beşiktaş için çok büyük bir şans Emirhan.
Doğru. Kesinlikle haklısın.
Emirhan'ın gerçekten Arda kardeşimiz gibi, Arda Güler gibi yolu açık olsun Arda'nın da.
İnşallah.
İnanılmaz oyuncu Arda. Emirhan'ın da en az Arda kadar potansiyeli olduğu çok aşikar. Ve ben Beşiktaş Cenk Tosun'u 22 milyon euro seviyelerinde, 25 milyon euro seviyelerinde işte şeylerle bonuslarla satmıştı.
Evet.
Emirhan'ın 2 yıl içerisinde Cenk Tosun transferinden daha büyük bir paraya satılma ihtimali var.
Ve o çok net şekilde görülüyor.
Evet, doğru.
Emirhan'ın gelecek yıl yani Josef, Gedson önlerinde Emirhan üçlüsüyle ben düşünemiyorum. Bak o kadar güzel üçlü ki. Düşün. Josef, Emirhan, Gedson. Of. Bak of dedirtiyor.
Çok iyi.
Ve yani 5-6 ayda kaç Ocak ayından itibaren ortaya çıkmış inanılmaz bir futbolcu. İnşallah yakın sürede Emirhan'ın kontratıyla ilgili durumda halledilir. Gelecek yıl bitiyor da. Daha onunla ilgili çok fazla böyle görüşme etme yok zaten. Bir sıkıntı da olmaz ama hemen hızlıca halledilip uzun bir kontrat maaşında da iyileştirme yapılarak uzun bir kontrat Emirhan'a verilmeli. Hakkı da bu. Hakkı da bu yani. Ya anlatmayacaktım da Emirhan'la ilgili bir anım var. Anlatayım mı?
Anlat hadi.
Emirhan daha oynamıyor. İlk Katar'da oynadı. 5 Ocak'ta şeyde Süper Kupa maçında. İşte bu Süper Kupa maçından 2 hafta önce falan. Beşiktaş'ın şey maçı. Göztepe maçı. 2-1 mi? 2-1 yendiği maç Göztepe. Stadın oradaki Engin abi var bizim. Çok selam olsun. Kafesi var stadın altında. Black Cup Kafe.
Ha, bilirim.
Ha, orada yayın yapıyoruz biz.
Güzel.
Emirhan'ın da biri geliyor kafeye. Maça bir saat var. Baktım Emirhan yanında da tanıdığımız, önceden bildiğimiz abi arkadaşlarımızdan biri. Emirhan geldi işte kafeye, abi ne haber, ne yapıyorsun, nasılsın falan. Konuşuyoruz Emirhan'la. Emirhan'la konuşuyoruz, hani sağ olsun şey bizi sevenler var, geliyorlar fotoğraf çektiriyorlar, <laughs> tamam mı? İşte hem transfer soruyorlar. Emirhan yanımda. İşte geliyor bizim.
Tabii o zaman kimse tanımıyor Emirhan'ı.
Tabii geliyor bizim Beşiktaşlılar. Yani bu Göztepe maçının olduğu zaman yani Katar'daki maçtan 2 hafta önce.
Evet.
Geliyorlar. Kardeşim bir müsaade eder misin Sercan? <laughs> Fotoğraf çok yani o zamanı düşünüyorum. Kaç ayda işte 3-4 ayda bu noktaya gelmesi. Emirhan da bu arada çok olgun bir çocuk yani çok olgun. Yaşının insanı değil. Gerçekten 30-35 yaşında olgunluğa sahip bir, çok iyi bir aile eğitimi almış bir futbolcu. Yani normalde 17 yaşındaki bir futbolcuda 17 yaşındayken yani ben ezan okununca eve dönüyordum yani 6'da 5'te 6'da. Anladın mı? O kadar olgun bir futbolcu.
Doğru.
Yani orada o noktadan buraya gelmesi, hatta şey dedi.
Bayrampaşalı ama.
İşte konuşuyoruz ediyoruz. <laughs> Maçı izleyecek. Hayal böyle çok da güzel bir yerden izlemeyecek maçı. Ya dedim ki benim izleyeceğim yer seninkinden daha iyi dedim Emir. Daha sonra unutmamış.
Dedi ki Sercan abi sen benim maçlarımı anlatıyordun, benim golümü anlatıyordun dedi. Şeylerde Beşiktaş televizyonunda çalışırken. Benim de aklımda Emirhan yok o zaman da. Dedim ki ben senin maçını anlatmadım hiç. Ben seni anlatıyor olsam hatırlardım. Yani bir golünü anlatıyor olsam Beşiktaş kulübünde çalıştığım dönemde hatırlardım. Yok abi dedim. İşte benden daha iyi mi bileceksin? Ben izliyorum videoları, eski videoları dedi. Yok göster dedim, kanıtla. Hatırlarım normalde yani. Unutamam. Açtı gösterdi, evet. Bayağı anlatmış. Oradan da gol yedik Emirhan'dan. Daha o zamandan başladı gol atmaya.
<chuckles>
Yani Emirhan'ın gerçekten yani çok çok futbolun içerisinde yani 3-4 ayda ya şu an Emirhan Vodafone Park'ın önünde yani bir yerde yürüyor olsun yürüyemez.
Zeka küpü ha?
3 metreyi 3 metreyi 1,5 saatte gider.
Evet.
Anlatmaya çalıştığım şu.
Kesinlikle.
Yetenekliysen elbet kader bir gün yüzüne gülüyor.
Kesinlikle.
Elbet bir gün gülüyor. O yüzden Emirhan'ın yolu açık olsun. Emirhan konusu da bu.
İnşallah. Şimdi yavaş yavaş izleyicilerimizin de yorumlarını almaya devam edeceğim ama genel olarak şöyle bir soru var.
Alalım.
Sanırım sabah saatlerinde ben de birkaç kez görmüştüm. Gedson Fernandes'in Fenerbahçe ile ilişkili transfer dedikodularına dair bir şeyler duymuştum. Sen aslında noktayı koymuştun ama tekrar etmekte fayda var. Çünkü yeni izleyicilerimiz de yayına katıldı.
Aykut.
Fenerbahçe'nin takas artı para ile beraber Beşiktaş'ın kapısını çalabileceği dedikoduları hakim.
Gedson.
Sen son noktayı koyalım.
Ya yok Aykut, konuşmayalım. Gerek yok üzerine ya. Ya gerek Gedson haberini Türkiye'de ben yaptım. Artık ben yakın bir zamanda mütevazı olmama kararı aldım. İtici itici cümleler kullanacağım artık. Ben yaptım. Buradan da söyleyeyim. Gayet rahat olsun herkes ya. Ya Gedson'un başka bir takıma gitme gibi bir ihtimali yok. Bunun konuşulması, o yüzden konuşmayalım diyorum yani, anladın mı? Üzerine konuşulacak bir durum değil. Gedson, Josef, Emirhan orta sahası gelecek yıl.